Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün üslü sayılar konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni konumuz üssün üssü diyerek konumuza hemen başlayalım. Bir sayının üssü alınırken tabandaki sayı üssü kadar çarpıldığından üssün üssü bulunurken üsler çarpılır demiş. Örneğin iki üzeri üç parantez içerisinde üzeri iki demiş. Biz burada ne diyorduk? Parantezin dışarısında iki olduğu için aslında bu bize ne demek diyor? iki üzeri üçü iki kez çarp demek. Hani yukarıda ne varsa parantezin içerisindekini o kadar çarpıyorduk. Burada da ne olacak? Tek tek açacak olursak iki üzeri üç ifadesi üç tane ikinin çarpımı, iki üzeri üç ifadesi yine aynı şekilde üç tane ikinin çarpımı olduğundan bunu üslü olarak ifade etmemiz gerektiğinde ise neydi? Kaç tane iki varsa onu üs olarak yazıyorduk. iki üzeri altı olarak geçecekti. Peki iki üzeri altımız neye eşitmiş? iki üzeri üçün ikinci kuvveti. Burada da rahatlıkla görebilirsiniz ki o zaman üssün üssü alınırken üsler kendi arasında çarpılacak ve altı sonucu elde edilecektir diyeceğiz. Hemen hızlıca geçelim. Negatif sayılarda çift kuvvet parantezin dışında ise sonuç pozitiftir diyoruz. Şimdi arkadaşlar ne dedik? iki üzeri üçün, özür dilerim, üç üzeri ikinin parantez içerisinde üçüncü kuvvetinden bahsetmiş. Bizler bir önceki konuda öğrenmiştik ki eğer üssümüz tek ise işaret negatif olarak dışarı çıkacaktı. Ama üssümüz çift ise işaret dışarı pozitif olarak çıkacaktı. Hocam bu nereden geliyor? Bu arkadaşlar şuradan geliyor. Burada kare yani eksi üç üzeri üçün karesi dediğimiz ifade eksi üç üzeri üç çarpı eksi üç üzeri üçtür. Şimdi arkadaşlar bunu eksi ile eksinin çarpımını direkt sonucu artı yaptığını gördük. Bizim eksilerle işimiz kalmadı. Bunları da tek tek açacak olduğumuzda eşittir. Kaç tane üç var? altı tane üç var. üç üzeri altı olarak ifade edeceğiz. Yani eğer ki üssümüz çift ise dışarıya pozitif, üstümüz tek ise dışarıya negatif olarak çıkacak. Bunu da hemen hızlıca göstermek istiyorum. Eksi üç üzeri iki çarpı eksi üç üzeri iki çarpı eksi üç üzeri iki arkadaşlar. Şimdi eksi ile eksinin çarpımı artı yapar. Burada da bir tane eksi var. Eksi ile artının çarpımı da eksi yapacağı için bizim sonucumuz eksi olarak dışarı çıkacaktır diyeceğiz ve hemen geçelim. Altın bilgi demiş arkadaşlar. A sıfıra eşit olmamakla birlikte ve A bire eşit olmamakla birlikte ve aynı zamanda A eksi bire eşit olmamakla birlikte A bir tam sayı olmak üzere A üzeri x eşittir A üzeri y ise x y'ye eşittir. Üslü ifadelerin eşitliğinde tabanlar eşit ise üstler de birbirine eşit olacaktır diyor. Şimdi bizim buradaki verilen tanımlar arkadaşlar şeyden kaynaklı. Eğer ki A'mız sıfır olursa sıfırın kaçıncı kuvvetini alırsanız alın cevap sıfırdır. Yani ee, ne diyelim? A'ya bir değer verelim. üç değerini verelim.
Özür dilerim. A'ya sıfır değerini verelim. sıfırın x'imiz üç olsun. Eşittir sıfırın ikinci kuvveti. Yani eğer ki sıfırı alırsak buradaki eşitliği biz sağlayamayabiliriz. O yüzden sıfırı eşitliğe dahil etmiyor. E bir olursa yine üstlerimizin eşit olmasına gerek yok. Sonuç her türlü bir olacak. Yine aynı şekilde eksi bir olursa üstlerimizin eşit olmasına gerek yok. Eksi bir üzeri iki eşittir. Eksi bir üzeri dörttür. Üstlerimiz eşit olmak zorunda değildir dedik. Bunu unutmayın. Eğer ki yani aşağıdaki ifade sıfır, bir ve eksi bir haricinde birbirlerine eşitse diyor ve sonuçlu sonuçlar da birbirlerine eşit çıkıyorsa bu ancak ve ancak üslerin eşitliğiyle mümkündür demiş. Geçelim. Burada bize birkaç tane örnek veriyor. Ben bunlardan hemen hızlıca birkaç tanesini çözeyim. Bildiğiniz gibi diğerlerini de size bırakacağım. Hemen birinci örnekle başlayalım. Biz biliyoruz ki artık eksi iki, şunu silelim. Eksi iki üzeri iki çarpı eksi iki üzeri iki çarpı eksi iki üzeri iki arkadaşlar. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Eksi, artı ile eksinin çarpımı eksidir. Önce sonucumu buldum. Benim artık işaretlerle işim bitti. Bunu da tek tek açmam lazımsa iki çarpı iki, iki çarpı iki, iki çarpı iki diyeceğiz. Kaç tane iki var? altı tane iki var. iki üzeri altı olarak sonucumu getireceğim. Ya da artık kuralı öğrendik. Üslü sayılarda üssün üssü alınırken bunlar çarpılarak çıkacaktır. Eğer dışarısı tekse de işaretimiz negatif çıkacaktır. Eksi iki üzeri altı olarak söyleyebiliriz. beş üzeri eksi iki parantez içerisinde dört. Ben hemen bunu formülden yapacak olduğumda cevabın beş üzeri eksi sekiz olduğunu gördüm. Peki hocam bu nasıl beş üzeri eksi sekiz oluyor diyecek olursanız da arkadaşlar bunun işaretini öncelikle ikiyi pozitif yapmaya çalışalım. Onu nasıl pozitif yapıyorduk? beş bölü bir üzeri eksi iki idi hatırlayın. Biz bunu pay ile paydayı takla attırıyorduk, siz de biliyorsunuz. O zaman bir bölü beş üzeri ikidir. E bunun da üzeri dört var. O zaman bir bölü beş üzeri sekiz eşit değil midir? beş üzeri eksi sekize. Hızlıca hemen yapalım. Üstler üstün üstü alınırken üstler çarpılır. beş üzeri on iki diyeceğiz. Bu işaretim en dışta olduğu için direkt parantezin dışarısına attım. İşaretle işim bitti. yedi üzeri on olarak geçireceğim. Ondan sonra sekiz üzeri beş zaten sekiz üzeri beştir. Bunu zaten bulduk. Eksi sekizdir. Arkadaşlar işaretim dışarıda negatif. Ama içerinin işareti, öncelikle bunu dışarıya negatif olarak geçirelim. Buradaki benim işim bitti. Ondan sonra eksi parantezinde eksi dört üzeri üç üzeri iki. Bana bunun sonucunu sormuş. İşaretin parantezin dışarısında olduğu için eşitliğimin diğer tarafına atıyordum. Bir önceki videolardan çok iyi bir şekilde biliyorsunuz. Bunu da bizim kural gereği hemen yazalım. Eksi dört üzeri üç çarpı eksi dört üzeri üç. Bunun açılımı bu değil midir? Eksi dört üzeri üçü iki kere çarp. Eksi dört üzeri üç de eksi ile eksinin çarpımı artı olacaktır. dört üzeri üç artık bunu biliyorsunuz. dört çarpı dört çarpı dört. altı tane dört olduğu için dört üzeri altı. Bunu da aynen artı dört üzeri altı olarak geçirdiğimde eksi dört üzeri altı çıkacaktır sonuç. Bu sayfayı geçelim biz. Devam edelim. Yukarıdaki verilen eşitliğin sağlanabilmesi için x'in alacağı değerleri bulalım. Şimdi arkadaşlar biz bir kural öğrendik. Neydi? Eğer ki bunlar birbirlerine eşitse öncelikle tabanı aynı olarak yazmamız lazım. Yani a üzeri x eşittir a üzeri y ise tabanlar aynıysa üssümüzün de birbirlerine eşit olması gerekiyordu. Bu kuralı hatırlıyorsunuz. O zaman seksen bir ve yirmi yedi şöyle baktığım zaman üçlerden oluşuyor. Yani asal çarpanlarını bulmam gerekiyor. seksen biri üçe böldüğümde yirmi yedi, üç, dokuz, üç, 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 bir. Yani seksen bir üç üzeri üçmüş. yirmi yedinin de buradan görecek olursunuz ki yirmi yedi de üç üzeri, özür dilerim seksen bir üç üzeri dört iken yirmi yedi üç üzeri üçmüş. Doğru mudur? O zaman arkadaşlar üç üzeri dört bunu aynen yazalım. seksen birin yerine üç üzeri dördü yazdım. X eksi iki eşittir üç üzeri üç çarpı dört. Üslü sayılarda biz üstün üstünü aldığımızda üç üzeri on iki yani üstlerin çarpıldığını gördük. O zaman burada da üç üzeri dört x eksi sekiz değil midir? O zaman şunu diyebilir miyiz? dört x eksi sekiz eşittir on ikiden, dört x eşittir yirmiden, x'imizin arkadaşlar beş olması gerekiyor diyeceğiz. Geçtik. Yukarıdaki verilen eşitlikte a'nın alabileceği tam sayı değerlerinin çarpımı. Şimdi benim aklıma ilk gelen şey şu. Bir sayının sıfırıncı kuvvetinin bir olduğunu ben biliyorum. O zaman aşağıdaki sayıyı şu an önemsemiyorum. iki a eksi üç. Eğer ki bu sayının üssü sıfır olursa sonucum daima birdir diyeceğim. O zaman üssümü sıfır yapmak için a eksi üç eşittir sıfırdan a'mızı üç olarak net bir şekilde buluruz. Eğer a'mız üç ise yerine yazalım arkadaşlar. iki çarpı üç eksi üçten sıfır. Bu da üç üzeri sıfırdan cevabımız birdir sağladı. O zaman a'mızın birinci değerinin üç olduğunu ben buldum. Hemen kapatalım. Bir de birin tüm kuvvetleri daima birdi. Hatırlıyor musunuz? O zaman tabanını bir yapacağım. iki a eksi üç dediğim ifade bir olursa iki a dört olur. Bunu bu tarafa atıyorum. A'mızı iki olarak net bir şekilde buldum. A'mızı yerine yazacak olursak bir üzeri A yerine iki yazıyorum. Çünkü bir üzeri dört eksi üçten bir eksi bir eksi bir. Bunu da zaten altında gizli bir bir varsa takla attırdığımızda bir bölü bir daima birbirine eşit olacağı için bir üzeri bire oradan da bir olarak çıkacakmış. Yani bu da sağladı. A'mızın ikinci değerini ise iki olarak bulduk. O zaman arkadaşlar değerler çarpımını soracağı için, sorduğu için üç çarpı ikiden cevabımız altıdır diyeceğiz. Hemen hızlıca geçelim. Ne demiş? Negatif üs, üslü ifadenin işaretini etkilemez. Üslü ifadenin işaretini üstteki sayının tekliği ve çiftliği belirler. Yani ne diyor burada? üç üzeri eksi iki, üç üzeri üç veya yedi üzeri eksi beş gibi tüm üslü ifadelerin sonucu arkadaşlar daima pozitiftir. Neden pozitiftir? üç üzeri eksi iki, affedersiniz, üç üzeri eksi iki neydi? Bunun altında gizli bir bir olduğunu düşünürsek payla payda yer değiştirecek bir bölü üç üzeri iki idi. O zaman bir bölü üç çarpı bir bölü üçten de cevabım bir bölü dokuz oluyordu. Bu sonuç rasyonel de olsa pozitif olduğunu, sayı doğrusunda sıfırın sağında olduğunu biliyorsunuz. Bu yüzden negatif üs hiçbir zaman işaretimizi etkilemez. Üslü sayılarda ifadenin işaretini etkileyen üssün tek veya çift olduğudur. Bunu da zaten siz artık biliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi rasyonel sayıların ve ondalık kesirlerin kuvvetlerinden bahsedeceğiz. İlk başta ne demiş okuyalım. Rasyonel sayılarda kuvvet alınırken hem payın hem de paydanın kuvveti alınacaktır demiş. Rasyonel ifademiz pozitif olarak verilmiş. Biz zaten bunu bir önceki derslerimizde de örneklerini çözmüştük. üç bölü dördün ikinci kuvveti dediğimizde ayrı ayrı yazıyorduk. üçün ikinci kuvveti dördün ikinci kuvveti şeklinde ve sonucumuzu dokuz bölü on altı olarak bulacaktık. Eğer ki rasyonel sayılarda dediğimiz gibi negatif üs alınırken pay ve payda yer değiştirilir. üç bölü beşin eksi üçüncü kuvveti demek beş bölü üçün üçüncü kuvvetine eşittir. Bu da yüz yirmi beş bölü yirmi yedidir diyeceğiz. Ondalık kesirlerin kuvveti alınırken önce rasyonel sayı olarak yazılıp daha sonra kuvvet hesabı yapılmalıdır. Arkadaşlar bunu zaten dört bölü on olarak biliyorsunuz. İkinci kuvvetini sorduğuna göre on altı bölü yüz olarak ifade etmemizi söylüyor. Burayı hızlıca geçelim en iyisi. Yukarıda eşitliğin sağlanabilmesi için x'in alacağı değer kaçtır? Ne demiş? Ondalık gösterimleri ilk başta rasyonel ifadeye çevirmemiz gerekiyordu. sekiz bölü bin üzeri dört olduğunu söylemiş. Arkadaşlar şimdi ben burada açıkçası şunu görüyorum. bin on üzeri üç demek. sekiz de iki üzeri üç demek. Yani ben bunu iki bölü on üzeri üç şeklinde yazabilirim. Doğru mudur? Yani ikinin üçüncü kuvveti, onun üçüncü kuvveti, şuraya hemen küçüktür. ikinin üçüncü kuvveti, onun üçüncü kuvveti. Bunu böyle yazabilirim. Ve burayı sadeleştirmeye gidecek olursam bir bölü beşin üçüncü kuvveti olacaktır. Üstümüzde de dört var. Buraya bir köşeli parantez atalım, karışmasın, dört diyelim. Üssün üssü alınırken çarpma işlemi yapmamız gerektiğini sizler zaten biliyorsunuz artık. bir bölü beşin on ikinci kuvveti olacaktır. Arkadaşlar karşıda da beş üzeri iki x var. Görüyorsunuz ki ben bunu beş olarak yazmam gerekirse ne yapacağım? beş üzeri eksi on iki diyeceğim. Birbirlerine eşit olması için. Çünkü üssümüzün negatifliğini kurtulmamız için pay ve paydanın yerini değiştiriyorum. Yani bu iki ifadenin birbirine eşit olduğunu şu an rahatlıkla söyleyebilirim. Peki bu da beş üzeri iki x'e eşit midir? Şimdi paydalarımı tamamen eşitlediğime göre üstlerimi rahatlıkla eşitleyebilirim. iki x dediğim ifade eksi on ikiye eşitse x'imiz arkadaşlar eksi altıdır diyeceğiz. Burada şurada verdiğimiz kuralların hepsini kullandık. Dikkat demiş, üsler çarpılırken üslerin işaretine dikkat edilmelidir. Tamam, bunu zaten biliyoruz. Bir tane daha uyarımız var. Taban pozitif ise üssün üssü alınırken kuvvetlerin yer değiştirmesi sonucu değiştirmez. Taban negatif ise sonuç değişebilir diyor. Şimdi burada bize dikkat çekmemiz gereken nokta burası. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ilk başta parantez vardır. İşlem önceliğinde de budur. Parantez içerisi işlem önceliğidir. Biz ilk konuda ne demiştik? Eksi iki üzeri iki eksi dört iken eksi iki üzeri iki dörttür. Artık bunu rahatlıkla sizler söyleyebiliyorsunuz. E, parantezin içerisine baktığımda şuradaki işaretleri görmezden geldiğimde buranın eksi dört olduğunu siz rahatlıkla söyleyebiliyorsunuz. O zaman eksi dört üzeri üçe bakalım. Eksi dört üzeri üçe baktığımızda yukarının siz tek kuvvet olduğu için hocam bunun sonucu negatiftir diyeceksiniz. Eksi altmış dört çıkacaktır. Aşağıya gelelim. Parantezlerin dışını görmezden geldiğimizde buranın ifadesi negatif çıkacak ve eksi sekiz olduğunu siz rahatlıkla görüyorsunuz zaten. Peki eksi sekiz üzeri iki, hocam üstümüz çift, o zaman pozitif olacaktır. Bu da pozitif altmış dört. Bunların birbirine eşit olmadığını görüyorsunuz değil mi? Yani bunu gördüğünüzde burayı komple temizle diyelim. İşaretlere ve üslere dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu önemli deyip geçelim. Burada bir tane etkinlik sorusu vermiş. Bu etkinlik soruları bizim yeni nesil sorularımız olacaktır. Hazar yukarıdaki renkli fayanslarından üzerlerine yazılı olan üslü ifadelerin değerlerini birbirine eşit olan dört fayansı kırmış, geriye kalan fayansları birleştirerek bir tablo oluşturmuş. Buna göre tablo aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım birinci fayanstan başlayacak olursak eksi bir üzeri yirmi yedi üzeri eksi dört. İlk başta üstümüzü negatiflikten kurtarıp pozitif yapalım. Eksi bir yirmi yedi, özür dilerim. Silgiyi alalım. Burayı silelim. Eksi yirmi yedi, pay ve paydanın yerini değiştirdim ve burayı dört yaptım. Şimdi hocam parantez içerisinde ve üstümüzün de ben çift olduğunu gördüğüm için bu pozitif olarak dışarı çıkacaktır. yirmi yedi üzeri dört olacaktır. yirmi yedinin de üç üzeri üç olduğunu biliyorum. Üssün üssünün alınması için üç üzeri on ikidir diyorum. Bu birinci fayans.
İkinci fayansa gelelim. Eksi dokuz üzeri altı. Hocam parantez var. Üstümüzde çift, o zaman pozitif. dokuz üzeri altıdır dediğinizi duyar gibiyim. Tamamdır arkadaşlar. O zaman üç, dokuzun da üç üzeri iki olduğunu ve üstte de altı olduğunu, üç üzeri on iki olduğunu gördüm. Tekrar üçüncü fayansa geçecek olursak eksi dokuz üzeri iki üzeri üç. İlk başta parantezin içerisini yapıyorduk. Parantezin içerisinin negatif olduğunu biliyorsunuz. Çünkü direkt burası eksi dokuz üzeri ikiyi soruyor bana. O zaman bunun cevabı eksi seksen bir. Eksi seksen bir üzeri, bunu buraya yazacak olursak üçe baktığımda tamam parantez var ama üstüm çift değil tek. O zaman sonucum benim negatif çıkacak. Negatifimi yapıştırdım. Bu üç üzeri dört değil miydi? üç üzeri dört bölü, özür dilerim, üssü üçten cevabım üsler çarpılacak. Eksi üç üzeri on iki olacaktır. Peki dördüncüye gelecek olursak ilk başta üstümü ben pozitif yapacağım. Yani ters çevireceğim. Eksi üç üzeri on ikiden üssüm çift diyor. Siz de bunu görüyorsunuz zaten. üç üzeri on ikiye eşittir. Şimdi bakacak olursak birinci fayans, ikinci fayans ve dördüncü fayans birbirine eşitti. O zaman Hazar bunları kırmış. Birinci fayansı kırmış, ikinci fayansı kırmış ve dördüncü fayansı kırmış. Sarı, mor ve gri olanları eleyelim. Gri var, sarı var, gri var. Cevabımız Denizli'ymiş deyip hemen geçelim, vakit harcamayalım. Şimdi arkadaşlar üslü sayılarda sıralama işlemine geldik. Üslü sayılarda sıralama yaparken tabanlara ve üstlere dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer ki üstlerimiz eşit ise tabanlara bakacağız. Üstlerimiz eşit olduğunda burada olduğu gibi tabanı büyük olan büyüktür. Bu gayet basit. iki üzeri beş dediğimiz ifade otuz iki iken üç üzeri beş dediğimiz ifade neydi? seksen bir. seksen bir çarpı üçten iki yüz kırk üç olacaktır. Gayet basit. Ondan sonra buraya bakalım. Eğer ki üst değil tabanlar eşitse üssümüz büyük olan büyüktür. Hani iki üzeri üç mü daha büyük, iki üzeri beş mi daha büyük? Tabii ki de iki üzeri beş daha büyük. Bunlar kolay. Ne tabanı eşit ne de üssümüz eşitse. Yani bana vermiş üç üzeri iki demiş, iki üzeri üç demiş, ondan sonra dört üzeri üç demiş. Arkadaşlar bunlar arasında sıralama yapmamı istediğinde benim tek tek sonuçları açmam gerekiyor. Başka bir opsiyonum yok. Kesinlikle görmem lazım. Bunun dokuz olduğunu, bunun üç iken, bunun sekiz olduğunu, bunun da altmış dört olduğunu görüyorum. O zaman dört üzeri üç büyüktür, üç üzeri iki büyüktür, iki üzeri üç olarak sıralayacağım. Yani ne üst ne de taban eşitse tek tek sonuçları görmem lazım. Dedim geçtim. Burada bir tane sorumuz var. Yukarıdaki kartlar üzerinde küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Parantez var. Üssümüz Çift, o zaman sonucumuz birdir. Ben tek tek sonucunu açıyorum çünkü tabanlarım veya üstlerim birbirine eşit değil. Buna iki üzeri otuz altı derim. Buna üç üzeri beş üzeri üç üzeri on ikiden beş üzeri otuz altı derim. Buna da üç üzeri üç üzeri on ikiden üç üzeri otuz altı derim. Zaten bunun bir olduğunu biliyorum. iki üzeri otuz altı, beş üzeri otuz altı, üç üzeri otuz altı. Üssümüz eşitse tabanı büyük olan büyüktür. O zaman beş üzeri otuz altı en büyük. En küçüğümüz de sonucu bir olandır. C şıkkını eledik. beş üzeri otuz altı en büyüktür. O zaman D şıkkında üç üzeri otuz altı dördüncü sıradadır. O zaman A şıkkını eledik. Cevabımız Bursa olacaktır. Taban ve üssü eşit olmayan sayılarda bunu zaten söyledim. Tek tek açmamız gerekiyor. Aynı burada olduğu gibi. X, Y, Z'yi küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Arkadaşlar benim sonuçları görmem gerekiyor. Parantez var, üstüm çift. O zaman sonucum pozitif. Yani yirmi yedi üzeri ikiyi hesaplamam gerek. yirmi yedi dedim. üç üzeri üç üzeri ikiden üç üzeri altıdır. Burası arkadaşlar ee, eksi dokuz, parantezi görmezden geliyorum. Çünkü ilk başta parantezin içerisini yapıyorum. seksen bir eksi seksen bir üzeri üç, üstüm tek, o zaman sonucum negatif olacaktır. Bunu da üç üzeri dört olarak yazdığımda üzerinde de üç var. Eksi üç üzeri on iki olarak görüyorum. Hı. Şimdi x'e bakacak olursak içeriği bulacağım. İçerim negatif. Eksi dokuz. Eksi dokuz üzeri üç. Üstüm tek olduğu için sonucum negatif olmalı. Üst dokuzu da üç üzeri iki olarak yazdığımda eksi üç üzeri altı olacaktır. Şimdi negatife bakalım. Zaten bunun pozitif olduğunu görüyorsunuz. O zaman pozitif olan en büyüktür. Z en büyüktür. Bunlardan hangisi en küçüktür arkadaşlar? Eksi üç üzeri altı sayı doğrusunu görecek olursak sayı doğrusuna bakalım. Burası sıfır noktamız olsun. Burası eksi sonsuz nokta, eksi sonsuza kadar ilerlesin. Eksi üç üzeri otuz altı buradayken eksi üç üzeri, özür dilerim otuz altı değil, eksi üç üzeri altı buradayken eksi üç üzeri on iki buradadır. O zaman en küçük olan eksi üç üzeri on ikidir. Yani x büyüktür y olacaktır sonuç. Geçtik. Üslü sayılarda toplama ve çıkartma işlemlerinden bahsediyoruz. Arkadaşlar üslü sayılarda toplama ve çıkartma işlemi yapabilmemiz için bizim sonuçları görmemiz lazım. Mesela iki üzeri üç ile üç üzeri ikiyi biz toplayamayız. Bunun sekiz artı bunun dokuz olduğunu bilip sonucu on yedi olarak açık bir şekilde yapmamız lazım. Lakin eğer ki kuvvetlerimiz veya tabanlarımız eşitse, özür dilerim tabanlarımız eşitse, yani soruda verdiği gibi üç üzeri beş artı üç üzeri dört diyor. Doğru mu? Bunun bana sonucunu veriyor. Ya direkt açarak bulursunuz iki yüz kırk üç artı seksen birden üç yüz yirmi dört ya da arkadaşlar bu üç üzeri dört çarpı üç değil midir? Artı üç üzeri dört. üç üzeri dört parantezine almam gerekirse, yani ortak paranteze alıyorum. üç, burada üç kalır, burada da bir kalır.
Eşittir üç üzeri dört çarpı dörtten. üç üzeri dördü biz seksen bir. seksen bir çarpı dörtten üç yüz yirmi dört olarak bulabiliriz. Yani birinci öncül direkt, birinci kuralımız direkt açıp yaparsın. İkinci kuralımız ortak çarpan parantezini alırsın. Burada bize üslü sayılarda tabanı veya üssü aynı olan ifadelerin katsayıları toplanır veya çıkarılır demiş. Yani ortak çarpan parantezini almaktan bahsediyor. A üzeri n parantezini alırsa bunun üst, başı pozitif aldığı için k artı n eksi p sonucuna ulaşacağız. Üslü sayılarda çarpma işlemi yapılırken iki tane kural vardır arkadaşlar. Birinci kural, üstler aynı ise üstler aynı ise iki üzeri üç çarpı üç üzeri üç mesela. Üstler aynı ise tabanlar çarpılır. altı üzeri üçtür sonuç. Taban çarp. İkinci kural ise tabanlar aynı ise ona bakarız. Tabanlar aynı ise yani iki üzeri dört çarpı iki üzeri üç. Burada da tabanlar aynı ise üstlerimiz toplanır. iki üzeri yedidir arkadaşlar. Tamam. Geçiyoruz. Çarpma işleminde tabanlar veya üstler eşit değilse ikisinden birbirini eşitlemeye çalışın diyor. Bakalım on altı dediğimiz iki üzeri dörttür. Üzerinde iki varsa iki üzeri sekizdir. Üstün üstünü bulurken üstlerimizi çarpmamız gerektiğini biliyoruz. altmış dört sayımız bizim iki üzeri altıdır. iki üzeri altı üzeri eksi yediden iki üzeri eksi kırk ikidir. Bu da bir bölü iki üzeri kırk iki çarpı yüz yirmi sekiz. Şimdi ne demiş? İşlemin sonucunun en küçük pozitif tam sayı tabanlı üslü şekilde ifade edeniz demiş. Diğerinde iki üzeri sekiz olduğunu gördüm. Bunun arkadaşlar biz iki üzeri yedi olduğunu biliyor muyuz? Bunun da iki üzeri sekiz olduğunu biliyorsunuz. O zaman tabanlar aynı ise üstlerimizi toplayacağız. iki üzeri on beştir. Eşittir diyorum. bir bölü iki üzeri kırk iki çarpı iki üzeri on beş ifadesini bana soruyor. Bu ne demektir? bir bölü iki çarpı bir bölü iki çarpı bir bölü iki çarpı kırk iki defa ilerler. Doğru mudur? Nokta nokta nokta. Daha sonra buraya başlarız. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. Burayı da on beş defa. Burası kırk iki. Burası on beş defa. Her biri birbirini sadeleştirdiğini siz de görüyorsunuz. Yani kırk ikiden on beşi çıkarttığım zaman arkadaşlar buraya yedi, buraya iki. Sonucumuz bir bölü iki üzeri yirmi yedi olarak çıkacaktır diyoruz.
Dikkat demiş. Sondan kaç basamağı sıfırdır veya kaç basamaklıdır soru köklerinde olduğu sorularda. Verilen üslü ifadelerin tabanları iki ve beş olacak şekilde kuvvetlere alınır. Yani eğer ki bize bu üslü ifade kaç basamaklıdır, bu üslü ifadenin sonunda kaç tane sıfır vardır gibi sorular gelirse onu elde etmeye çalışacağız. Burada soruda verildiği gibi onu elde etmeye çalışacağız. on üzeri iki. Ne demek? Birden sonra iki tane sıfır koy, cevap yüzdür demek. üç basamaklıdır. Üssümüzün bir fazlası basamak sayısıdır. O zaman on üzeri sekiz dokuz basamaklıdır. dokuz basamaklıdır. Burada bir de on altı var. iki basamak. Mesela şurada hemen size somutlaştırmam gerekirse yüz ile onu çarptığımızda arkadaşlar biz bin elde ederiz. Bu üç basamak, bu iki basamak, sonuç dört basamak. Daima kendisinin bir eksi basamak sayısıdır. dokuz basamak, iki basamak, on bir basamak. bir eksi on basamaktır. Sondan kaç tanesi sıfırdır derse de sekiz tanesi sıfırdır diyeceğiz üssümüze göre. Mesela burada işleminin sonucu kaç basamaklıdır diyor. otuz iki sayısını biz burada öncelikle on elde etmemiz gerektiğini biliyoruz. otuz iki sayısı iki üzeri beş üzeri beşten iki üzeri yirmi beş olduğunu görüyorsunuz. altı yüz yirmi beş sayısı ise, buraya yazalım. altı yüz yirmi beş sayısı ise yüz yirmi beş çarpı beşten yüz yirmi beşin beş üzeri üç çarpı beşten beş üzeri dört olduğunu, üstünün de ikiden beş üzeri sekiz olduğunu görüyoruz. yüz yirmi beşin biz yine dedik zaten yüz yirmi beş üzeri dört, beş üzeri üç, beş üzeri üç üzeri dörtten beş üzeri on iki olduğunu görüyorsunuz. O zaman tek tek yazmamız gerekirse beş üzeri on iki çarpı beş üzeri sekiz çarpı iki üzeri yirmi beş. beş üzeri on iki ile beş üzeri sekiz tabanlar aynıysa üstlerimizi toplarız demiştik. beş üzeri yirmi. Bu da iki üzeri yirmi beş. Arkadaşlar ben bunu iki üzeri yirmi çarpı <clears throat> iki üzeri beş şeklinde, burada da beş üzeri yirmimiz var. Üstlerimiz aynıysa da tabanları çarparız. Bunu biliyorsunuz. on üzeri yirmi çarpı iki üzeri beş şeklinde yazılır. Buranın otuz iki olduğunu gördük. Çarpı on üzeri yirmi var. Bura ne demiştim? Sondan kaç basamağı sıfırdır derse yirmi basamak sıfır. Ama burası yirmi bir basamaklı, burası iki basamaklı, toplam yirmi üç basamaklı. Sonucumuz ise bunun bir eksiği olan yirmi iki basamaklı bir sayıdır diyoruz.
Üslü ifadelerde bölme işlemi yaparken tek tek bunu göstermemiz gerekirse beş üzeri yediyi yedi kez açarız. beş üzeri dördü dört kez açarız. Bunlar sadeleştirmeye gittiğinde beş üzeri üç kalır. Yani bu ne demektir? Eğer tabanlar aynıysa üsler çıkartılır arkadaşlar. beş üzeri yedi bölü beş üzeri dört, tabanlar aynıysa beş üzeri yedi eksi dörtten beş üzeri üçtür sonuç. Diğer bir ifade ise üslerin aynı olduğu duruma baktığımızda tek tek sadeleştirmeye gider. Bak onu açmış, beş tane beş kalmış. Bu da beş üzeri beş. Eğer ki üslerimiz aynıysa on üzeri beş bölü iki üzeri beşten üslerimiz aynıysa tabanlarımız bölünür. Yani on bölü iki üzeri beşten beş üzeri beştir deriz. Bölme işleminde tabanlar ya da üsler eşit değil ise ikisinden biri eşitlenmeye çalışır. Aynı çarpmadaki gibi. Şimdi arkadaşlar bugünkü konumuz bu kadar. Koskoca bir üniteyi burada noktalıyoruz. Bundan sonra yeni üniteyle devam edeceğiz. Onun öncesinde işlediğimiz tüm konulara ait yeni nesil soru çözüm videoları gelecektir. Bunları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın, iyi dersler dilerim.